MEMODİ kanalından herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Hazır mısınız yeni bölüme? Biliyorum uzun zaman oldu. 2 hafta oldu neredeyse. Yeni karşılaştırma gelmiyor. Siz de merak ediyorsunuz. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum. Ama şimdi önünüzde yeni karşılaştırma.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Bugün kimleri ya da neyi karşılaştıracağız arkadaşlar? Geçen bölümde, yani ilk karşılaştırma bölümünde demiştim size, benim sağım solum belli olmaz. Her şeyi karşılaştırabilirim. İşte bugünkü karşılaştırma ona bir örnek. Bugün yazla kışı karşılaştıracağız.
Elə xoş.
Arkadaşlar karşılaştırma yapıyoruz. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi ben karşılaştırabilirim. Her şeyi. Ama her şeyi. Onun için siz yorumlarda bana önerilerde bulunun. Siz önerilerde bana yazın neyi karşılaştırmamı istersiniz. Her şeyi yaparım. Her şeyi. Evet, bugünkü karşılaştırmamız yaz mevsimi ile kış mevsimi. Hemen karşılaştırmaya geçelim. Geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Öncelikle her iki mevsimde sıcaklık derecesinde değişiklik gösterebilir. Tabi tabi, inanılır gibi değil ama gerçek. Düşünün, hava sıcaklığı değişiyor. İki mevsimde. İşte bu bölümde size bu kadar gerçekçi bilgiler sunacağım. Aklınız hayaliniz duracak. Hazır olun. Hemen her iki mevsimin de hava sıcaklığına bir bakalım. Yaz mevsimi mevsimler arasında en sıcak mevsimdir. Abi bu kadar net bilgi ilk defa duyuyorum. Yani gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Bu kadar net ve gerçekçi bilgi verdiğim için. Bravo bana.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Peki havanın sıcak olduğunu nasıl biliriz? Eğer vücudunun her yerinden ama her yerinden ter akıyorsa ve giydiğin elbise sana işkence yapıyor gibi olursa, bunun yanı sıra dizilerde sakar kız yakışıklı erkek varsa,
Nice.
Tabi bu tip diziler yaz mevsiminin vazgeçilmezi. Yani bir sakar kız ama çok becerikli, bir tane de yakışıklı erkek ama sert ama aynı zamanda kızı görünce pamuk gibi olan erkek. Sonra bunların nasıl aşık olacağı hikayesi. Lan bütün yaz mevsimi dizilerini özetledim yine.
İşte bütün bunlar olursa bil ki sen yaz mevsimindesin. Ne yapacaksın? Hemen en yakın denize ya da göle ya da herhangi bir su birikintisine kendini bırakacaksın.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Kış mevsimi ise eğer ağzından duman çıktığı için <laughs> Ahmet bak lan sigara içiyorum şakası yapıyorsan, burnundan akan sümük donuyorsa, üstüne 10 battaniye 20 yorgan koyduğun halde ulan bir yerlerden soğuk geliyor diyorsan ve televizyonda çok montlu, çok sinirli ve sinek öldürür gibi insan öldüren fazlasıyla erkek grubu dizilerini görüyorsan,
Bu ne be? Bu neymiş?
tabii şimdi onlara konuştuk, bunları da konuşalım değil mi? Yani siyah montunu giydin mi, eline silahı alıp dıkşın dıkşın piu piu diye oraya buraya ateş ettin mi güzel dizi oluyor. Yani kısacası üşüdüğünde bil ki kış mevsimindesin abi. İşte o kadar.
Vay canına!
Yapman gerekeni biliyorsun. Sobaya sevgilin gibi sarılman lazım.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Peki bu iki mevsim sadece bunlardan ibaret mi? Yani sadece kış günleri soğuk olur, yaz günleri sıcak olur. Bu mu sadece? Tabii ki hayır.
Şerefsizim, benim aklıma gelmişti.
Bu iki mevsimin de faydaları var arkadaşlar. Şimdi onlara bakacağız. Yaz mevsimi insan vücuduna ciddi derecede gerekli olan D vitamini sağlar. Tabii güneşin yaydığı sıcaklık bizleri otomatikman denizlere sürüyor. Yaz mevsiminde denize girdiğimizde sadece serinlemiyoruz. Birçok cilt hastalığına iyi gelen deniz suyu ve kumundan yararlanıyoruz arkadaşlar. İşte yaz mevsimi bizlere bunları sağlıyor.
Çok sıcak oldu burası. Valla bak böbreğim yanıyor galiba.
Kış mevsimi neler sağlıyor? Hemen bakalım. Kış aylarında sağlık açısından fazla fayda bulamasak da bu ayların faydası bize başka açılardan yansıyor. Yani evet, sağlık açısından pek bir faydası yok gibi gözükse de burnunun akması ya da grip olman mikropları öldürüyor mesela. Ama dediğim gibi başka açıdan baktığımız zaman mesela yağmur nedeniyle dolan barajlar, biliyorsunuz yaz aylarında barajların seviyesi iner, kış aylarında dolar.
Duydun mu sen de?
Dışarıda hava sıcaklığı çok soğuk olduğu için insanlar evlerinde vakit geçirir. Yani eşine, çocuklarına vakit harcar. Neden? Dışarı çıkamaz. Yani kış aylarında çocuğunu görüp lan ne kadar büyümüşsün sen diyebilir ya. Çünkü yaz aylarında görmüyor. Herkes dışarıda. Her yerde olmasa da bazı yerlerde kar yağması sebebiyle de çocuklara çok büyük bir eğlence aracı oluyor. Hatta büyüklere de oluyor bazen.
Şimdi gelelim bu iki mevsimin bize nasıl meyveler verdiğine bakalım. Yaz mevsimlerinde karpuz, çilek, kavun, şeftali, üzüm, incir, kayısı, kiraz, armut, yeşil erik gibi meyvelerin soframızda bulunmasına neden olur. Kış mevsimi ise greyfurt, armut, nar, portakal, muz, kivi, elma gibi meyveler soframızda bizlere lezzet katar. Evet arkadaşlar, karşılaştırmamız burada bitti. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bir fikriniz, bir eleştiriniz varsa bizlere yorumlarda yazın. Sizlerin fikri bizler için çok önemlidir arkadaşlar. Bir dahaki karşılaştırma bölümümüzde görüşene dek sağlıcakla kalın.